Selam arkadaşım, dersime hoş geldin. Bir önceki dersimizde kalıtım konusunda gamet bulma konusuna başlamıştık. Gamet bulmayı işledik aslında ama bağlı genlerde gamet bulma konusunu işlememiştik. İşte onu da bugün işleyeceğiz. Evet, hadi bakalım. Hazırsan başlayalım. Şimdi gamet bulma konusundayız ama bağlı genlerde gamet bulma diyeceğiz. Fakat şimdi bağlı gen nedir? Seninle ilk önce bir onu konuşalım. Aslında daha önce kavramlar konusunda bundan bahsetmiştik. Hatırlatalım diyeyim sana o zaman. Şöyle yapalım. Şimdi bu bir kromozom olmuş olsun. Kromozomun üzerinde eğer bir tane tek başına bir gen bulunuyorsa, örneğin işte baskın bir K geni var. Tek başına olduğu için bu ne olmuş oldu? Bağımsız bir gen olmuş oldu. Bağımsız. Ama eğer şöyle olursa bir kromozom üzerinde, yani bir iplik üzerinde iki boncuk, üç boncuk gibi de düşünebilirsin. Bir kromozom üzerinde e, bir gen var, başka bir e, gen daha var, başka bir gen daha var. Ne olmuş oldu? Bunlar bak birbirlerine ne durumdalar şu anda? Bağlı durumdalar. Öyleyse hareket ettireceğiniz zaman sen şuradan tuttun, çektin. Ne yapacak? Hepsi birden gelecektir. Hepsi birden hareket edecektir. Bu yüzden de ne yapmış oluyor? Sonucu etkiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Bağlı genler e, gametlere giderken e, olasılığı değiştirmiş oluyor. Şimdi e, şöyle örneğimizden devam edelim. Eğer kromozom üzerindeki genler homozigot ise, yani tamam bağlılar ama homozigotlar, o zaman e, yine tek çeşit gamet oluşmuş olur. Neden? Bak şimdi bakıyorum büyük A, büyük A, büyük B, büyük B. İkisi de ne olmuş oldu? İkisi de iki, yani A da homozigot, B de homozigot olmuş oldu. Öyleyse e, yumurta ya da sperme ya bu gidecek ya bu gidecek, tamam. Ama bu da gitse bu da gitse sonuç değişiyor mu? Hayır, tek çeşit gamet oluşmuş oldu gördüğün gibi. Şimdi geldik ikinci duruma. Yani bağlı gen söz konusu olacak ama heterozigot olacak. Hemen bakıyorum. Heterozigot, şuraya geleceğim birazdan, bekle. Ee, şimdi heterozigotluk var mı yok mu onu tespit ediyorum. Bir bakıyorum büyük A gelmiş, karşısına küçük A gelmiş. Öyleyse bu ikisi ne olmuş oldu? Heterozigot olmuş oldu. Buraya bakıyorum, büyük B'nin karşısına küçük B gelmiş. Bu da heterozigot olmuş oldu. Ha, öyleyse toplamda kaç tane heterozigot var? İki tane heterozigot var. Şimdi heterozigotluk söz konusu olduğu zaman arkadaşlar soruda şuna dikkat etmek zorundayım.
Crossing over var mıdır? Crossing over yok mudur? Peki sen bunu bilebilir misin? Bilemezsin tabii ki. Nereden bileceksin? Soruda yazar. Der ki soruyu genler bağlıdır. Sonu, sorunun sonunda ya da baş kısmında genler bağlıdır. Crossing over yoktur. Ya da genler bağlıdır. Crossing over vardır şeklinde bilgiyi sana verir. Sen ona göre çözümünü yaparsın. Şimdi biz ilk önce crossing over yoktur şeklinde sorumuzu çözeceğiz. Sonra crossing over vardır şeklinde sorumuzu çözeceğiz. İki halinde de soruyu çözmüş olacağız. Şimdi heterozigot burada kaç tane var? Dikkat edersen iki tane var. Ve ben sana sorayım. Gamet çeşidi sayısını biz neyle hesaplıyorduk? Hemen hatırlatıyorum bak sana, iki üzeri n ile hesaplıyorduk. Peki iki üzeri n'deki bu n sayısı neydi? Heterozigot sayısıydı. Burada kaç tane heterozigot var? iki tane heterozigot var. İkisini de buraya yazabilir miyim? Yazamam arkadaşlar. İşte fark burada. Crossing over yok diyorsa, tamam mı? Tekrar ediyorum bak. Crossing over yok diyorsa bu genlerde aşağıya kadar on tane olsun. Onu da heterozigot olsun. Ben sadece bir tane varmış gibi kabul edeceğim. Ve iki üzeri bir yazacağım. iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşur diyeceğim. Neden biliyor musun? Çünkü şu iplik kendi başına hareket edecek bir bütün olarak, şu iplik de kendi başına hareket edecek bir bütün olarak gördüğün gibi, hatta üzerindekileri de yazalım. Bir tanesinde büyük A büyük B, bir tanesinde küçük a küçük b olarak ne oluştu bakın? İki çeşit gamet oluşmuş oldu. Çünkü bunlar birbirinden ne yapamıyor? Ayrılamıyor arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Crossing over yoktur diyorsa, istediği kadar burada e, e, kaç karakterde heterozigot olursa olsun ben onları sadece bir tane heterozigotmuş gibi kabul edeceğim. iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşur diyeceğim. Şimdi gelelim, eğer yine heterozigotluk var, işte görüyorsunuz burada büyük A küçük a büyük B küçük b ne olmuş oldu? Bu heterozigot olmuş oldu. Bu da heterozigot olmuş oldu. İki tane heterozigotluk var. Bu durumda bağlı genlerde heterozigotluk olunca neye dikkat etmek zorundaydım? Crossing over var mıdır yok mudur ona dikkat etmek zorundaydım. Var diyorsa arkadaşlar sanki genler bağımsızmış gibi düşüneceğiz. Bak bu genler bağımsız gibi düşünülür. Yani kaç tane heterozigot var? bir, iki, aynen iki üzeri ikiden ne olur? dört çeşit gamet oluşur derim. Ne demek istedim? Bak şimdi şöyle çubuklarını hemen şöyle çizeyim sana. Yani şöyle olabilir, tamam mı? Büyük A büyük B gidebilir. Başka Ee, yine normal başlangıçtaki e, şeklini yazalım. Sonra bak şu A şuraya geçmiş olabilir. Yani crossing over olduysa küçük A buraya gelip büyük B ile birleşmiş. Büyük A buraya gelip küçük B ile birleşmiş olabilir ve bu şekilde dört çeşit gamet oluşması sağlanmış olabilir. Öyleyse tekrar ediyorum. Eğer bağlı genlerde crossing over yoktur diyorsa o zaman heterozigotu bir sayıyorum. İsterse bin tane olsun, isterse on tane olsun. Ben bir sayıyorum. iki üzeri birden hesabımı yapıyorum iki çeşit. Ha ama e, crossing over vardır diyorsa kaç tane heterozigot varsa hepsini olaya dahil etmek zorundayım. iki üzeri beş tane mi heterozigot var? iki üzeri beş yazarım. O zaman neye benzedi? Sanki genler bağımsızmış gibi oldu. Ne zaman crossing over var ise arkadaşlar. Bak senin için ne yapmışım? Aynı şeyi bir de yazmışım. Yani üşenmemişim, bir de yazmışım. Demişim ki gamet oluşumu sırasında crossing over yoktur denildiyse bağlı genlerdeki heterozigot sayısı birden fazla bile olsa bir olarak kabul edilir. Ama crossing over var denildiyse bütün heterozigotları olaya ne yapıyorum? Dahil ediyorum. Şimdi tabii her zaman en güzel öğrenmeyi örnekler üzerinden yapıyoruz. Bu da bizim birinci örneğimiz olmuş olsun. Şimdi ben sana şunu soracağım. Burada bağımsız genleri bana söyle. Çok doğru. Bak buradaki E'ler bağımsız genler. Çünkü bu kromozomun üzerinde bir tane E, E, E var. Bunda da bir tane E var. Bunlar bağımsız. Bu durumda şu büyük A, büyük B, büyük D birbirine bağlı bağlı gen. Küçük A, küçük B, küçük D de birbirine bağlı bağlı gen. O zaman şimdi bu e, hücre için crossing over yoktur demiş. Gamet çeşidi sayısını e, bana söyle, hesapla bul demiş. Gamet çeşidi sayısını ben iki üzeri n ile hesaplıyorum. Peki iki üzeri crossing over yoktur dedi. Çok dikkat et. Ee, bak şimdi burada şu A'lar heterozigot, B'ler heterozigot, D'ler de heterozigot, E de heterozigot. Normalde bu hücrede kaç heterozigot var? dört. Ama crossing over yoktur dediği için şuradaki heterozigot sayısını kaç kabul etmek zorundayım? bir. Bir tane de burada var. Öyleyse iki üzeri ikiden ne olur? iki üzeri ikiden dört çeşit gamet oluşabilirmiş arkadaşlar. Bana e, gametlerin genotiplerini de soruyor. Demek istiyor ki nasıl olur e, bu e, gametler? Şöyle hemen hücrelerin şeklini şöyle şöyle çizelim. Şuradan ne gelebilir? Büyük A, büyük B, büyük D gelebilir. Buradan küçük büyük E gelebilir. Başka? Buradan yine büyük A, büyük B, büyük D gelip diğerinden küçük E gelebilir. Başka şimdi şu bağlı gen e, gelebilir. Küçük A, küçük B, küçük D, büyük E gelebilir. Başka Küçük A, küçük B, küçük D ve e, küçük E gelebilir. Gördüğün gibi dört çeşit e, gamet oluşabildiğini söyledik. Neden? Çünkü bize crossing over yoktur dedi. E, crossing over vardır deseydi nasıl hesaplayacaktım? Gamet çeşidi sayısını arkadaşlar şöyle gamet çeşidi sayısını iki üzeri n'den hesapladığımızı söylemiştik. Ve crossing over varsa genlerin bağımsızmış gibi olduğunu düşünüyorum. bir, iki, üç, dört tane heterozigot var. O, o zaman iki üzeri dört yazarım. iki çarpı iki çarpı iki çarpı ikiden tam on altı çeşit ne oluşabilirmiş? E, genotip oluşabilirmiş. E, gametlerin genotiplerini de sormuş ama hepsini yazmak istemiyorum. Sen sadece birkaç tane e, örnek olarak yazayım. Mesela büyük A gelebilir, e, büyük B, büyük D, büyük E gelebilir. Bu bir çeşit gamet oldu. Başka e, büyük A küçük B gelebilir. E, büyük D küçük E gelebilir mesela. Başka küçük A, küçük B, küçük D, e, küçük E gelebilir ya da küçük A, küçük B, büyük D, küçük E gibi nokta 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 diyorum. Bunları tam on altı tane böyle ne yapabiliyormuşuz bakın yazabiliyormuşuz. Ne zaman ama e, crossing over vardır dediyse arkadaşlar. Evet, böyle bir e, hücre verilmiş bize. Bu hücre için yine crossing over yokturken e, gamet çeşidi sayısını hesaplamamızı istiyor. E, hemen bakıyorum şu ne? Heterozigot. Bak bir. Şöyle işaret koyalım yanına şöyle. bir, iki, üç. Şurada üç tane heterozigot var. Ee, burada bir, iki tane heterozigot var. Burada da bir. Yani ne oldu? Şöyle toplamına bir bakalım. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, heterozigot var. Ama ben crossing over yoktur dediği zaman sevgili genç arkadaşım şu bağlı genlerden sadece bir tane varmış gibi kabul etmek zorundayım. Şunlar da bağlı. Gördüğün gibi R ve T'ler birbirine bağlı. O zaman buradan da bir tane heterozigot varmış gibi kabul etmek zorundayım. Bunlar bağımsız. Bir tane de buradan gelecek. Ne oldu? bir, iki, üç. Crossing over yoktur dediyse iki üzeri üçten iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz çeşit ne oluşabilir? E, gamet oluşabilir diyorum. Peki crossing over vardır dediyse işimiz ne oldu? Kolaylaştı. Çünkü e, sanki bağımsızmış gibi olduklarını düşüneceğim. Ve kaç tane heterozigot varsa o kadar heterozigotu işin içerisine dahil etmiş olacağım. iki üzeri altıdan ne olmuş olur? Sanırım altmış dört olmuş oluyor sevgili genç arkadaşım. Evet, bu da bir başka e, sorumuz. E, yine aynı şekilde e, hücrenin içerisinde şöyle toplamdaki heterozigot sayısına bir bakalım. Bakın şu heterozigot, bu heterozigot, bu bağlı genler içerisinde. Şurada bir tane heterozigot var. Bu bağımsız, bu da bağımsız ama bu da heterozigot, bu da heterozigot sevgili arkadaşlarım. Sayıyorum şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane heterozigot oldu. Tamam mı? Toplamda beş tane heterozigot var.
Ama bağlı genleri ben ne saymak zorundayım? E, crossing over yoktur dediyse bu bağlı genlerde kaç tane heterozigot olursa olsun ben bir kabul etmek zorundayım. Burada zaten bir varmış. E, ne olmuş oldu o zaman? bir, bir buradan, e, bir buradan, bir de buradan toplamda iki üzeri dörtten ne yaparım? E, on altı çeşit ne oluşurmuş? E, gamet çeşidi oluşurmuş. Crossing over vardır derse ne yapıyordum? Sanki genler bağımsızmış gibi düşünüp bütün heterozigotları olaya dahil ediyordum. Ne oldu? iki üzeri beşten işte otuz iki çeşit ne yapabilir? E, bu canlı otuz iki çeşit gamet oluşturabilirmiş arkadaşlar. Böylece dersimiz burada bitti. Evet, böylece ne yapmış olduk? Gamet bulma konusunu bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde Mendel ve ilkelerini işlemeye başlayacağız. Böylece kalıtımın içine doğru iyice ilerlemeye devam ediyoruz. Sen bu arada ne yapıyorsun? Bol bol soru çözüyorsun, e, tekrarlarını yapıyorsun. E, anlamadığın soruları bu arada yapamadığın soruları bana sorabilirsin. Yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.